Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Nahmedullah ve nesta'inuhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Hucurat suresinden 14. ayete kadar okuduk. Allahu Teala ahlakla alakalı bölümleri, Müslüman ahlakıyla alakalı, Müslüman ahlakının nasıl olması gerektiğine dair vesikaları bize ayet ayet indirdi. Bunları okuduk, ders yaptık, öğrendik elhamdülillah. Bundan sonra yeni bir konuya giriyor ve diyor ki Allah Subhanahu ve Teala: "Kâletil a'rabu âmennâ." Bedeviler iman ettik dediler. Bedevi sadece çölde yaşayan ehlül bevadi diyeceğimiz insanlar değil, yaşadığı toplum itibariyle kaba, katı, sert, helimden nasibi olmayan insanlar. Bu onlar için bir aşağılık değil ama tabiatları böyle, hayat tarzları böyle, yaşantıları böyle. Adab-ı muaşeretleri medeni olan insanlara göre biraz daha az. Tabi medeniler de onlara göre bazı eksiklikler de var. Genel olarak, özel değil ama genel olarak bedeviler bazı hasletleri medenilerden daha iyidir. Cömertlik gibi, misafirperverlik gibi. Yani köydeki bir adama gitsen sana her şeyini verir. Değil mi? Bir hafta misafir eder. Köydeki adam aynı adam misafir ettiği adama şehre gelecek olsa bir gün ağırlamakta şehirli zorlanır. Çünkü şehir hayatı bunu kaldırmaz. Bugünkü şartlar böyle. Ama Bedeviler o günkü Arap Yarımadası'nın çöllerinde, badilerde yaşayan Bedeviler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmişler. Surenin başında da Ya Muhammed diye bağırıyorlardı ya. Ne dedi Allah-u Teala? Sana odaların arkasından bağıranların çoğu aklı ermez kimseler. Nezaketten biraz eksik olurlar. Bedevinin bir tanesi gelmiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elbisesinden tutmuş, bir asılmış, bana mal ver diyor. İhtiyacı varmış. Bedevi yani, adam isteme uslubu böyle.
Boynuna elbisenin sert tarafının izi çıkmış. O kadar ki sert asılmış Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ama ne yapıyor? Allah Resulü malı veriyor, onun gönlünü yapıyor, gönderiyor. Çünkü o herkese kendi seviyesinde muamele etmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam herkese kendi seviyesinde muamele etmiş. Bizim beceremediğimiz bir şey. Herkese kendi seviyesinde muamele etmek. Hazreti Ayşe bir gün otururken kapıya bir kadın geliyor, diyor ki ey müminlerin annesi açım. Ona biraz yiyecek veriyor, gönderiyor. Sonra bir kadın daha geliyor. O da diyor ya Ayşe açım diye. Onu da içeriye alıyor, sofra kuruyor, oturup beraber yemek yiyorlar. Orada aileden bir kadın diyor ki ya Ayşe sen niye böyle yaptın? Birinci kadına ihtiyacını gördün ama gönderdin. İkinciyi de içeriye aldın, onunla beraber oturdun, yemek yedin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanlara seviyelerine göre muamele ediniz dedi buyuruyor. İkinci kadın Allah Resulü'nün eşiyle, müminlerin annesiyle beraber oturup yemek yiyip sohbet etme seviyesine daha uygunmuş. Birincisi demek ki yapısı itibariyle buna müsait değildi. Ve buradaki ölçüne ilk gelen fakirdi. İkincisi de böyle bir şey yok. İkisi de fakir, ikisi de karın açlığından gelmiş. Seviyeleri, yapıları itibariyle. Parasına göre adam seçme değil. Mizacına göre muamele etmiş. Ama biz babamıza din anlatırken Roma'nın başpiskoposunu karşımıza almış gibi vallahi baba ben ayetleri söyledim, işine geliyorsa yoksa ben tekfir ederim vallahi. Babam Bedir ashabı değil mi? Babasıyla savaşmış. Baba ya bu baba. Baba yani. Seviye tutun. Burada bedevilik yapma kardeşim. Bedeviler geliyor. Diyorlar ki kâletil a'rabu âmenne. Allah-u Teala buyurdu ki Bedeviler iman ettik dediler. Kul de ki lem tu'minu. İman etmediniz veya mümin olmadınız. Velakin kulu eslemna. Fakat biz Müslüman olduk değil. Teslim olduk değil. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ ف۪ي قُلُوبِكُمْ. Çünkü iman henüz kalplerinize nüfuz etmedi, yerleşmedi. Ama iman etmişler. Demek ki burada biraz ayeti anlayabilmek için aşmamız gereken bir iki nokta var. Birincisi, iman nedir? İslam nedir?
İman ve İslam eğer farklı farklı yerlerde zikrediliyorsa, yani bir tane ayet düşünün, içinde iman kelimesi geçiyor. Veya bir hadis, içinde iman kelimesi geçiyor. Bu İslam manasındadır. İman ehli Müslümanlar demektir yani. İman edenler oradaki Müslümanlar demektir. Veya bir ayet ya da bir hadis düşünün, içerisinde İslam kelimesi geçiyor. İkisi de aynı manadadır. İkisi de İslam'ı kasteder. Nerede manalar farklılaşır? Eğer ikisi bir nasın içerisinde varsa. Bir ayet var, içerisinde hem iman geçiyor hem İslam geçiyor. O zaman orada farklı manalar ifade ediyorlar. Ama bir tanesi geçiyorsa ikisi aynı manadadır. İnteferraka içtema'a. Eğer ayrılırlarsa manada birleşirler. En basit tarif, hepimizin çok iyi anlayabileceği bir tarif. Dinimizi öğrendiğimiz hadis, Cibril hadisi. Cebrail aleyhisselam Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'a geliyor. Tabi onun Cebrail olduğunu o gittikten sonra Nebi aleyhisselatü vesselam ashabına bildiriyor. Sahabe diyor ki, hiç görmediğimiz bir adam geldi. Üstünde başında yolculuk eseri yoktu. Yani toz, toprak, elbisede kir, işte yoldaki adam ne olur? O günün şartlarında düşünün. Saç baş birbirine karışır, rüzgar dağıtır vesaire. Üstü başı tertemiz, düzenli ama hiç görmedikleri birisi. Geliyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dizlerine dizlerini dayıyor ve soru sormaya başlıyor. Diyor ki, ya Muhammed, ahbirni anil İslam. Bana İslam'dan haber ver. İslam nedir? İslam'ın 5 şartını sayıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hepinizin bildiği İslam'ın 5 şartını sayıyor. Ondan sonra ahbirni anil iman. Bana imandan haber ver. Orada da imanın <coughs> 6 şartını sayıyor. Sonra da diyor ki ahbirni anil ihsan. Bana ihsandan haber ver. Orada diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ve o da diyor ki sen eğer Allahu Teala'yı görmediğin halde onu görüyormuşçasına ibadet etmendir. Görmediğin halde Allahu Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etmen, kulluk etmendir. İhsan da bu.
Ondan sonra o gittikten sonra diyor ki bu kimdi biliyor musunuz? Allah ve Resulü daha iyi bilir. O Cibril'di, size dininizi öğretmek için geldi. İman ve İslam bu. Peki bizim bunu ayırt etmemiz nasıl olacak? Yani burada bu insanlar kafir değiller. Allah-u Teala onların imanlarını reddetmemiş. Müslüman olduk deyin diyor ama mümin olduk demeyin. Kalbinize iman henüz yerleşmedi derken biz bu arayı nasıl açacağız? Nasıl ayıracağız? İmanın derecelerini öğrenerek. İmanın dereceleri. İman üç dereceden ibarettir. Birincisi asli iman. İmanın birinci derecesi asli iman. Nedir bu asli iman? Kişinin Müslüman olması için gerekli olan asgari iman ve amel. Asgarisi. En az yaptığı takdirde Müslüman sayılacak, kafirden ayırt edilecek olan kişi ve bu ameller. Nedir bu ameller? Kalpte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiklerini bildiği kadarıyla, öğrenebildiği kadarıyla tasdik etmek. Bunları bilmek ve tasdik etmek. Haşyet, Allah'tan korkmak, İhlas, imanın kalpte yerleşmesi. Dile düşen nedir? Bunu ikrar etmek. Şehadeteyn. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben bunu tek başıma söylüyorum. Eski hocalar olsaydı aşk ile bir daha ediyordu. Bütün cemaat söylüyordu. Tembel dinleyicilersiniz siz. Hoca söylüyor, siz dinliyorsunuz. Üçüncüsü ise cevarihlere düşen, yani azalara düşen imanın vazifeleri. Bu da nedir? İnsanı asgari olarak dinde tutacak amelleri işlemesi, yapması, organlarıyla bunu yerine getirmesi. Bu asıl olan imandır. İkinci mertebe vacip olan iman. Vacip olan iman da Allah-u Teala'nın vaciplerini ihmal etmemek, farzlarını yani ve haramlara düşmemek. Eğer bunu yaparsa kişi, asıl olan iman varsa bir kimsede, az önce anlattığımız birinci mertebe iman varsa bu adam cennetlik. Vacip olan imanı tam yaparsa Cehennemi görmez. Yani cehennemde yanmaz, azap çekmez. Neden? Çünkü vacipleri terk etmek ve haramları işlemek ateşle tehdit olunmayı gerektirir. Eğer bunlara düşmüyorsa, bu hatalara düşmüyorsa ateşin tehdidinin dışında kalmış demektir. Asli iman var, vacip olan imanda eksikleri var. Namazlarında eksikleri var. En azından üç mezhebe göre. Yani Hanbeli mezhebinin dışında. Namazda eksikleri var. Veya haramlarda hatalar var. Adam zina etmiş yahut içki içmiş. Allahu Teala affederse, çünkü bunlar şirk değil. Allahu Teala affederse onun dilemesine bağlı olan tahtel meşi'e diye isimlendirdiğimiz kısım, Allahu Teala affederse ne yapar? Cennete gider. Affetmezse cennete gitmek için cehennemde o azabı tatması lazım. Eğer Allahu Teala affetmezse onun zina suçunu, iman sahibi, asıl olan iman var. Fakat zina suçu var üzerinde. Cehennemde yanar. İbn-i Kayyım bunu böyle bizlere tasvir ediyor. Cehennemde yanar ama ondan sonra cennete geçer. Birçok hadiste gelen delillerde olduğu gibi. Bir kimse asli imanı var. Allahu Teala'ya iman etmiş. Kadere, ahiret gününe, peygamberlere, kitaplara, meleklere iman etmiş. Fakat vacip olan imanda da hatasız ise eğer, bu da Allahu Teala'nın inayetiyle mümkün. Bu kimse de ne yapar? Azapla tehdit olunacak bir amel işlemediği için, üzerinde bulunmadığı için doğrudan cennete gider. Bir de müstehap olan iman var. Kendisine asıl olan imanı, kendisinin yapması gereken asıl olan imanı yerine getirmiş, kendisine vacip olan iman sınıfında emredilenleri yerine getirmiş, haramlara hiç dokunmamış ve müstehap amelleri çoğaltmaya bakmış. Mendup olan amelleri çoğaltmaya bakmış. Nafileleri çoğaltmaya bakmış. Bu da müstehap olan iman sınıfındadır. İşte imanda üst mertebelerde olan insanlar, Allah-u Teala bizleri onlardan eylesin.
Bunlardır. Yani azla yetinmek değil, değil mi? Mal biriktiriyoruz ya. Ahiret için azık biriktiriyoruz. Azla yetinilmez ya da yetinilmemesi lazım. Biz ne yapıyoruz? Dünya için çalışırken hiçbirimiz azla yetinmiyor. Yapabileceği gücünün, kudretinin sınırları dahilinde herkes bir şeyleri daha iyi yapmanın peşinde. Onun için ahirette de, ahiret amellerini yaşarken de ne yapacak kişi? Müstehap olan imanın peşine düşecek. Fatır suresinde bir ayet. 32. ayet. Allahu Teala diyor ki: "Thumma awrasna'l kitabe ellezî istafeynâ min ibadina." Sonra kitabı kullarımızdan seçtiklerimize miras bıraktık. Ya da kullarımızdan seçtiklerimizi kitaba mirasçı kıldık. Burada olunca diye yani bu mana diğer insanları ayırdı. Kitaba mirasçı olanlar kimler? Kitap ile amel edenler. Sonra Allahu Teala bunları üçe böldü de dedi ki: "Feminhum zalimun li nefsi." Onlardan bir kısım nefsine zulmeder. İman etti. Asli iman var. Fakat nefsine zulmediyor. Günahlar işleyerek. Bu adam cennete girecek. Bu şekilde öldüğü takdirde. Fakat nefsine zulmetmesi neyle? İşlemiş olduğu günahlar veya terk etmiş olduğu farzlar üzerinde. Ama iman dairesi içerisinde. İşte ayeti kerimede mümin olduk demeyin ya da iman ettik demeyin, Müslüman olduk deyin dediği zümre var ya Allahu Teala'nın bu zümre. Yoksa onların imanlarını inkar etmedi Allahu Teala. Münafıkların şehadetlerini bile yalanladı. Değil mi? Münafıkun suresinin 1. ayetinde münafıklar gelip sen Allah'ın Resulüsün diyecekler. Allah da biliyor ki sen Allah'ın Resulüsün ama onlar yalan söylüyorlar. Ne yaptı? Onların kelime-i şehadetlerini bile yalan söylüyorlar dedi. Yani söyledikleri söz doğru. Bunu Allahu Teala da biliyor ama kendileri yalancılar. Dil başka, kalp başka. Hasan-ı Basri radıyallahu anh, iman temenni etmek ve süslenmek değil. İman kalpteki inancın uzuvlarla hayata dönüşmesidir diyor. Temenni etmek ve süslenmek değil, kalpteki inancın uzuvlarla hayat bulması.
İman budur. Münafıklar ne yaptılar? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı her fırsatta arkadan hançerlediler. Çünkü kalpleri başka, dilleri başkaydı. Söylediklerine kendileri de inanmıyorlardı. Ama buradaki bedeviler inanmışlar. Fakat daha iman kalplerine nüfuz etmemiş. İman dairesine girmişler. Asli iman kendilerinde var. Zannedersem anlaşılıyor değil mi bu iman konuları? Asli iman kendilerinde var. Fakat vacip olan iman daha yok. İman kalplerinde kökleşmemiş. İman onları durduramıyor daha. Çünkü iman kalpte daha tam yeşermemiş. Günahlara düşebiliyorlar. Hata edebiliyorlar. Bunları tam öğrenmemişler. Yeni iman etmişler. <clears throat> وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ. Onlardan orta yolu tutanlar da vardır. Birinci grup nefsine zulmetmişti ya iman ehlinden. Orta yolu tutanlar da var. Onlar da kim? Vacip imanın sahipleri. Vacip olan imanın sahipleri. Üçüncü kısımda müstehap olan iman demiştik. Farzları tam yapıyor, müstehapların da peşinde. Haramlardan kaçmış, mekruhlardan da uzak durmaya çalışıyor. Yani itaati Allah-u Teala'nın emrettiği gibi yapmış, daha güzelini yapmaya çalışıyor. Fazladan yapmaya çalışıyor. Emrettiğinin üzerinde. Haramlar da nehyettiklerinden kaçınmış, daha fazla ihtiyatlı olmaya çalışıyor. Mekruhlardan da uzak duruyor. Ya da uzak durmaya çalışıyor. Bu da nedir? Müstehap imanın sahibidir. Bunlar için de Allah-u Teala diyor ki وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Onlardan Allah'ın izniyle hayırlarda öne geçenler de vardır. Müstehap olan imanın ehli hayırlarda öne geçiyor ama Allahu Teala'nın izniyle, Allahu Teala'nın ona imkan vermesiyle, fırsat vermesiyle. Allahu Teala bize imkan versin, fırsat versin ve nasip etsin, muhafaza ettirsin. Zâlike huvel fadlul kebir. İşte büyük fazilet bu. Büyük fazilet bu. Hani hatırlarsınız çölden yine bir bedevi gelmişti de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ya Muhammed bana öyle bir şey söyle ki onunla cennete gideyim demişti de İslam'ın 5 şartını saymıştı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şehadet getirmen, günde 5 vakit namaz kılman, Ramazan orucunu tutman, üzerine farz olan zekatı vermen, gücün yettiğinde hac etmen demişti. Ne dedi Bedevi?
Ne eksik?
Vallahi bundan ne eksik ne de fazla yapmam. Gidince Peygamber Efendimiz dedi ki Doğru söylerse ya da söylediğini yaparsa kazandı. Eksik yapmıyor. Yani asli iman mertebesine düşmüyor. Fazla da yapmam diyor. Müstehaplar da yok. Ya orada işte şöyle demek lazım değil mi? Hayırlarda öne geçelim. Bedevi almış. Peygamber Efendimiz ona yapabileceğini öğretmiş. Allah Resulü'nün mucizelerinden bir tanesi de her gelene sordu, her gelip de soru sorana kişiye göre cevap vermesi. Yani birisi geliyor, ne yapayım dediğinde cihad et diyor. Diğerisine anne babana bak diyor. Onun bakıma muhtaç anne babası varmış. Diğer için cihad etmek uygunmuş. İşte bu bedevinin misalindekiler vacip olan iman. Fazlasını da yapmam, eksiğini de yapmam diyor. Bundan dolayı Allahu Teala dedi ki bedevilere, bu üç mertebeyi anladıysak eğer, birinci mertebede olmalarından dolayı Allahu Teala dedi ki "Kul lem tu'minu." İman ettik demeyin. "Velakin kulu eslemna." Fakat biz Müslüman olduk ya da teslim olduk deyin. Tamam, dine girdik, teslim olduk ama daha mümin olmadınız. Huneyn Savaşı'nda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ganimetlerden pay dağıtırken bazılarına fazla fazla veriyor. Bazı kimselere vermiyor. Hatta bir kişiye 100 deve veriyor. Biraz daha diyor, 100 daha veriyor. Biraz daha diyor, 300 deve veriyor aynı adama. Ama bir koyun bile vermediği sahabeler de var. Sonra Sa'd İbni Ebi Vakkas radıyallahu anh geliyor, diyor ki ya Resulallah sen herkese verdin de filan şahsa vermedin. Vallahi ben onu mümin biliyorum. Deyince Peygamber Efendimiz Müslüman de diyor. Yine diyor ya Resulallah sen herkese verdin ama ben filan kimseye vermediğini gördüm. Ben onu müminlerden biliyorum deyince Müslüman de. Üçüncüsünde yine Allah Resulü Müslüman de buyuruyor. Ve diyor ki ben bazı kimseleri diğerinden daha çok sevdiğim halde vermiyorum da diğerleri yüzüstü ateşe atılmasınlar diye veriyorum. Adam raydan çıkacak. Yeni iman etmiş. Mal mal mal. Vermese Allah Resulü zıvanadan çıkacak adam. Küfre düşecek. Ateşe gidecek. Sağlam olduğunu daha çok sevdiğine vermiyor ama ona ne yapıyor? Veriyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte orada da kendisi ne yaptı? Müminle Müslümanın arasını ayırdı. İsimlendirirken mümin olanla Müslüman olanın arasını ayırdı.
Ve bir hadisi şerifte, Ebu Said el-Hudri'den gelen bir hadis-i şerifte diyor ki, dünyada müminler üç kısımdır. Dünyada müminler üç kısımdır. Üçe bölmüş. Birazdan ayet-i kerimede yeri gelince okuyacağız. Diyor ki birinci kısım, Allah'a ve Resulüne iman ettikten sonra mallarıyla ve canlarıyla cihad edenler. İkinci kısım, elinden ve dilinden bütün insanların selamette olduğu ve kendisine güvenilen kişi. Bunlardan bir tanesi olmaya bakacağız ahiler. Allah'a ve Resulüne iman ettikten sonra şüpheye düşmeyen, malıyla canıyla cihad edenler birinci sınıf müminler. İkinci sınıf müminler, bütün insanların elinden ve dilinden selamette olduğu ve kendilerine güvendikleri bir kimse. Üçüncü kısım da tamah edeceği bir mala gönlü meyletmişken Allah'ın rızasını gözeterek onu terk eden kimse. Müslümanlara hainlik yapmak için kendisine büyük bir fırsat verildi. O da o malı arzuluyordu. Ama Allah için ondan vazgeçti. Veya bir kadına işte babası öldü, çok yüklü trilyonlar miras kaldı bölüşürken dedi ki yok, ben şimdi hükümete gidersem bana 2 trilyon verecek. Diğer türlü 1 trilyon. Ben 1 trilyona razıyım. Allah-u Teala'nın taksimi neyse ben ona razıyım. Zor değil mi? Kapitalist dünyada bunu söylemek zor. Tamah edeceği bir mal. Ve hepimiz tamahkarız. Riyakar Müslümanlardan olmayalım. Adamın yanından çok güzel, vallahi billahi benim gözüm yok ya. Ya kardeşim dünya malı ne yiyeceksin ya? Yedin yarım. Bunun adı züğürt tesellisi. Yapamayınca süsleme bize. Züğürt tesellisini bize süsleyerek böyle takva, ihlas, dünyada maşallah adam gözü yok deme ya. Böyle değil bu iş yani. Allahu Teala mal sevgisi size içirildi diyor. Daha güzel şeyler söyle. Allah-u Teala bize ahirette versin diye. Değil mi? En azından bu ne demek? Ya bu dünyada yok ama biz ahiret isteyelim demek. Vallahi billahi gözüm yok. Allah-u Teala dedi ki onlara fakat teslim olduk deyin. Çünkü iman kalplerinize yerleşmedi, girmedi. Ve in tuti'ullaha ve rasulehu, eğer siz Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz la yelitkum min a'malikum şey'a. O sizin amellerinizden hiçbir şeyi zayi etmez. Hiçbir şeyi eksiltmez.
İman ettik diyorsun. Sen Müslüman olduk de. Güzelce amel et. Allah-u Teala hiçbir şeyi zayi etmez. O mertebeye ermek serbest. Müstehap iman mertebesine çıkmak serbest. Ama sen daha asli iman derecesindesin. Kendini müstehap iman derecesinde zannetme veya böyle söyleme. Ama çıkmak serbest. Çıkarsan Allah-u Teala ne yapmaz? La yelitkum min a'malikum şey'a. Sizin amellerinizden hiçbir tanesini eksiltmez. Yaparsan görürsün. Fakat daha yapmadın. Orayı tuttur. O aradaki ayarı tuttur. İnnallâhe gafurur rahim. Allah çok gafurdur, bağışlayıcıdır, rahimdir, esirger. Allah affeder. Buna ulaşmak serbest. Fakat bunun için yarış halinde olmamız lazım. Bunun için savaş halinde olmamız lazım. Kiminle savaş? İnsanın en büyük düşmanı nefsi. İman mertebelerinde yükselmesine en büyük engel nefsi. Şeytan ikinci sırada. Çünkü şeytan adam nefsini dizginlemişse onun üzerinde bir tasarrufu yok. Fakat nefsini terbiye edememişse bir insan o zaman şeytanın oyuncağı olur. Nefis terbiyesi yapmadan, nefisle savaşa girmeden burada yarışa girmek